Bir bakkal farklı kalitedeki otuz litre ve kırk iki litre zeytinyağını birbirine karıştırmadan elindeki yeterli büyüklükteki özdeş yirmi bir boş şişeye her şişedeki zeytinyağı eşit hacimde ve litre cinsinden tam sayı olacak biçimde dolduracaktır. Buna göre doldurma işlemi bittikten sonra bu bakkalın elinde en fazla kaç tane boş şişe kalır? Şimdi en fazla sayıda boş şişe kalması için en az sayıda şişenin dolması lazım. Bunun için de bu şişelere koyabileceğimiz maksimum miktarda zeytinyağını koymamız gerekecek. Dolayısıyla otuz ve kırk iki litrelik zeytinyağların en büyük ortak bölenine bakmamız gerekecek. ikiye bölüyorum ikisini de, on beşe yirmi bir. İkisini de böldü. üçe böleceğim. beşe yedi. üç de ikisini bölüyor ve beş ile yediyi bölebilecek daha fazla sayı olmadığı için iki ve üç de bırakacağım. iki ile üçü çarptığımda bunların en büyük bölenlerinin altı olduğunu görüyorum. O zaman şişelere koyabileceğim zeytinyağı miktarının aslında altı litre olduğunu söyleyebilirim. otuz litrelik zeytinyağını altı litre olacak şekilde şişelere koyarsam buradan beş tane şişe kullanmam gerekecek. kırk iki litrelik zeytinyağını da yine aynı şekilde altı litrelik şişelere koyarsam burada da yedi şişeyi kullanmam gerektiğini söyleyebilirim. Toplamda kullandığım şişe miktarı beş ile yediyi toplarsam on iki tane şişe yapmaktadır. O zaman yirmi bir tane boş şişem varsa ve ben on iki şişemi kullandıysam en fazla kullanmadığım şişe sayısı dokuz olacaktır. Doğru cevap C seçeneği.